Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerin bana sorduğu soruları cevaplayacağım. Hadi başlayalım. İlk sorumuz, hangi üniversite istiyorsun ve bunun için neler yapıyorsun? Şimdilik hedeflediğim üniversite yok. Puanlama göre tercih yapmak istiyorum ama istediğim bir şehir var. O da İstanbul. İstanbul'da okumak, yaşamak çok istiyorum. Ve bunun için neler yapıyorsun demiş. Bunun için açıkçası hiçbir şey yapmıyorum. Sadece normal rutin derslerimi ve yazılarıma çalışıyorum ve bu benim için şimdilik yeterli. Ben de bu sene TEOG'a girdim. Ayrıca benim de hedefim Fen Lisesi. Sana sormak istediğim, belirli bir çalışma düzenin var mıydı? Ve Fen Lisesi'ni kazandığını duyduğunda ilk ne yaptın? Cevaplarsan sevinirim. Kanalın yeni ama çok güzel bence. Şimdiden teşekkür ederim. Asıl ben çok teşekkür ederim beni izleyip ve yorumda bulunduğun için. Çalışma düzenime gelecek olursak aslında çok farklı bir çalışma düzenim vardı ve çoğu insana bunu anlattığımda pek de mantıklı gelmiyor. Herkes rutin bir çalışma programına endekslenmiş durumda. Hani bir kağıda yazar ve hepsini öyle devam ettirir. Benim tamamıyla çok farklıydı. Bunun için de videolar istiyorsunuz. Ben de yeni bir ders çalışma programı hazırlayacağım sizin için. Fen Lisesi'ni kazandığımı duyduğumda aslında pek bir şey yapmadım. Çünkü yüzdelik dilimimi ve puanımı biliyordum. Hani az çok oraya yetebileceğini, hedeflediğim liseye yetebileceğini biliyordum. O yüzden hani mutlu oldum ama çok bir havaya uçmuş durumda yoktu. Sevgilin var mı? Kaç yaşındasın ve hangi YouTuber'ları severek izliyorsun? Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Ben de sizi çok seviyorum. İlk olarak sevgilim yok. Ben 16 yaşındayım ve son olarak da Murat Abi GF, Orkun Işıtmak, Pinti Panda, iPhone Lo ve Ağır Mimar'ı severek takip ediyorum. Öncelikle kanalın çok güzel, severek takip ediyorum. Çok teşekkür ederim. Videolar ilerleyen zamanlarda daha çok neye dönük olacak? Kanalın bir konsept olmayacak açıkçası. Her konuyla ilgili video gelmeye devam edecek. Slash'im şey, kaçıncı sınıfa gidiyorsun demiş. Ben 10. sınıfa gidiyorum. Yaptığın en çılgınca şey, en rezil olduğun an demiş. Yaptığım en çılgınca şey bence YouTube'a başlamak oldu benim için. Gayet büyük bir çılgınlık bence YouTube. En rezil olduğum ana gelirsek de ben rezil olduğumu hatırlamıyorum. Yani mutlaka olmuşumdur ama şu an aklıma gelen hiçbir şey yok. Geleceğin Modası demiş ki yılanlı bir suya dalmak mı istersin yoksa dikenli bir koltuğa oturmak mı istersin demiş. Ben yılanlardan çok korkarım. <laughs> Yani benim için dikenli koltuğa oturmak daha böyle cazip bir seçim olacaktır. Aslı Sarı, ben de lisede okuyorum ve geçen sene derslerim çok iyiydi. Şu an 10. sınıfım ve şimdi de ders çalışmak istiyorum ama başka bir şeyler beni sürekli çekiyor. Sence ne yapmam lazım demiş. Ders çalışmak isteyip de bir şeyler senin ders çalışmana engel oluyorsa engel olan şeylerin üzerine gitmelisin. Yani bir örnekle açıklayacak olursam, eğer sosyal medya, telefon seni çok bağlıyorsa, ders çalışmana engel oluyorsa belirli bir saat aralığı koyabilirsin. Yani bir ders çalışma programı çıkartıp belirli bir saat ders çalışma, belirli bir saatte kendine ayırdığın zaman olabilir. Ya da kendine soru hedefleri koyabilirsin. Günlük ben 100 soru çözersem yarım saatlik telefonla ya da sosyal medyayla bir vakit harcayabilirim gibi hedefler koyarsan hem senin telefona girmen daha da cazipleşir hem de bunun yanında derste çalışmış olursun. İrem Çetintaş demiş ki kanalını yaklaşık 2 haftadır takip ediyorum. Yani ilk izlediğim video BİM abur cuburlarıydı.
Videoların çok güzel. Sorum ise belirli bir video atma tarihlerin var mı? Yani 2 haftada bir falan mı atıyorsun? Bunun sebebi ne? Bir de liseye geçenler için tavsiye videosu gibi bir video çeker misin? Biraz uzun oldu ama demiş. Öncelikle güzel yorum için çok teşekkür ederim. İlk sorunu cevaplayacak olursam normalde video düzenim her hafta sonu video yüklemek. Ama geçen hafta sınav haftam olduğu için maalesef video yükleyemedim. Bundan sonra aynı şekilde her hafta sonu video gelmeye devam edecek. Diğer sorun da liseye yeni başlayanlar için tavsiye videoları çeker misin demişsin. Bununla ilgili kanalımda tavsiye videosu var. Ona da aşağıdaki linkten bakabilirsin. Abi bu video çekme işine nasıl başladın ve okulda yaptığın en çılgınca şey nedir demiş. Video çekmeye büyük bir heyecanla yazın başladım. Ve okulda yaptığın en çılgınca şey demiş. Ya ben fazla okulda böyle çılgınlıklar yapan birisi değildim. Yani böyle ne bileyim. Yok yani <laughs> yaptığım çılgınca bir şey. Gayet böyle sakin, okulda oturan kalkan dersini dinleyen birisiyim yani. Değilim o kadar. Boyun kaç? Boyun 1.85. Abi fen lisesi zor mu? Sen kaç puanla fen lisesine girdin? Sayısal dersler mi daha çok seviyorsun? Sözel mi? Cevaplarsan sevinirim. İlk sorunu klasik bir cevapla cevaplamak istiyorum. Çalışana her zaman her lise kolaydır. Fen lisesine 464 puanla girdim. Ve son sorumda sözel dersleri daha çok seviyorum. Kutupta çıplak olmak mı? Çölde 7 kat montla olmak mı? Bence çölde 7 katlı montlu olmak bence daha da mantıklı. Çünkü soğuğu hiç sevmediğim için çölde 7 kat montlu olmayı tercih ederim. Challenge yapacak mısın? Soru olarak sormak istediğim kardeşim var mı? Challenge yapmayı şimdi düşünmüyorum ama ileride elbet olabilir ve bir tane ablam var. Daha fazla tatma videosu yapmalısın bence. İleride tatma videoları gelecek. Bunlar için de önerilerde bulunabilirsiniz. Geleceğe dair planlarını merak ediyorum demiş Tuğçe abla. Geleceğe dair planları üniversite ve meslek konusunda sürekli değişiklik gösteriyor. Ama değişmeyecek tek planım YouTube'a devam etmek olacak. Sıla Keskin, izlediğin Türk diziler ve en sevdiğin film demiş. Benim izlediğim herhangi bir dizi yok şimdilik ve en sevdiğim film de Karayip Korsanları serisidir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenirsiniz ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.